Selam. Bayram patlamadan önce çok kısa bir telaşımızla paylaşmak için ben geldim. Yani tatlı bir telaş. Yani çarşamba günü Ankara'ya gidiyoruz, onun telaşı. <laughs> Ben bu videoyu bugün çektim. Siz beni uzun zamandır vlog çekmem diye özlersiniz diye bakalım ne kadar izlenecek. Çok, çok merak ettiğim bir vlog. Bugün ben tüm işlerimi hallettim ki o güne kalmasın. Yarın da aşağıda işte tamamen yarın dayım geliyor. Ödenecek su faturası, telefon faturası, benim tablet faturam, şu bu, gerçekten çok çok zor. Şöyle diyeyim, ben vlogu daha zor çektim. <laughs> Normalde set yapamayacaktım ama kapatmak zorunda kaldım. Seslendirme yaparken de neredeyse 2-3 kere kapatıp açtım. O yüzden alakasız şeyler söyledim. Yani alakasız şeyler söyledim dedim. <laughs> Gerçekten en sevdiğim şey benim, şöyle en çok sevdiğim ve özendiğim şey şu. Hani böyle bir yere tatile gitmek. <laughs> Bir yere böyle tatile gitmek benim en zevk aldığım ve en özendiğim şey. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bayram de aldım. Ben tam olarak 2,5-3 hafta varken aldım. Ve gerçekten de yıkadım hemen. Ve şimdi tekrardan yıkadım. Gerçekten çok zor. Böyle şeyler. Bu arada ben size bir şey söyleyeceğim. Böyle yolculuk seti gittim aldım kendime. <laughs> Gerçekten böyle 2-3 tane alasım geldi fiyatını görünce. Ne diyeyim? Küçük bir diş fırçası kendisi. 15 lira. Bir tek 15 lira 50 kuruş. 15,5 işte. Ben bundan 2 tane aldım. Bir tane birisi bana. Hemen şöyle bir güzel valizi asıldı. Bir yandan da şunu günlüğümü dolduruyorum. Bir yandan da şey yapıyorum. Bir de seslendiriyorum. Kulak. <laughs> Gerçekten bugün yapılacak çok şey var. Gerçekten çok. Tak bir yandan böyle hastayım. Bir yandan da diyorum ki bunları yarına bırakmam. Çünkü çarşamba bayram ve biz saat 3'te gidiyoruz. O yüzden bunun aralarını böyle bir güzel toparladım. Çöpümü yerleştirdim yani. Yani bugün oradan böyle son toplamalarım.
Sen hiç uğraşma, ben o çöpü toparla annen gelene kadar, olur mu?
<laughs> Bir ben annemden ne?
Annen gelene kadar sen odayı toparla.
Tamam. Böyle bir an anneannem diyordum toparladı, ben de tamam deyip böyle toparladım. Gerçekten çok sürüyor, bir bayram temizliği yapmak istiyorum ama adama kim girecek? Diyorum da bayram temizliği yapmak istemiyorum. Bugün bir tek şöyle bir güzel toparlayacağım. Adamım yani şöyle tek işim o kadar. Adamı toparlayacağım. Çöpünü şey yapacağım. Tüm çöplerimi toparlayacağım. Yani öyle çok işim yok bugün. <laughs> Böyle söylemesi çok kolay ama yapması da keşke bu kadar kolay olsa. Bu gerçekten bugünümün zaten yarısı hastalanarak geçti. Bu da bir sonraki sabahleyin dedim ki yarın yaparım ama iyileşince bugün yapayım. Yarın sonuçta böyle tüm gün aşağıda olacağız dedim. Polis'e de böyle hastayım, iş yapmayayım diyorsunuz ve iyileşiyorsunuz. Ben neredeyse bunu tabii uzun zamandır yapıyorum. Şöyle diyeyim, mesela temizlik yapacağım. O gün kendimi çok hasta hissediyorum ve diyorum ki işte yarın yapayım ya da hani hangi zaman yaparım ve o gün böyle inattan mıdır? Neydendir böyle iyileşiyorsunuz da böyle hiçbir şeyiniz kalmıyor. Ben onu bugün de yaşadım ve maalesef temizlik.